Gary McKinnon, bir adam, bir laptop ve milyonlarca dolarlık güvenlik sistemine karşı açılmış yalnız bir savaş. Ama bu bir hırsızlık hikayesi değil. Bu, insanoğlunun bilinmeyene olan sonsuz merakı ve bir adamın dünya dışı yaşamın sırlarını ortaya çıkarma arzusuyla şekillenmiş inanılmaz bir hikaye. NASA'nın, Pentagon'un ve Amerikan hükümetinin en derin sırlarına sızan bu adamın hikayesi, teknoloji çağının en büyük efsanelerinden biri. Peki bu efsane gerçekten ne kadar doğru? Uzaylılar, uzay gemileri ve saklanan sırlar. Bu hikaye sizi şaşırtacak ve aklınızı kurcalayacak. Her şey İskoçya'nın sıradan bir mahallesinde başladı. Gary McKinnon bin dokuz yüz altmış altı yılında İskoçya'da doğdu. Çocukken diğer çocuklar gibi bisiklet sürmek yerine saatlerce kitap okuyor, televizyon belgeselleri izliyor ve hayal kuruyordu. Ama onun hayalleri farklıydı. O, dünya dışı yaşamın varlığını kanıtlamak isteyen bir meraklıydı. Gary'nin ilgisini çeken şey uzayın sonsuzluğu ve orada neler olduğu sorusuydu. U F O'larla ilgili belgeseller izliyor, kitaplar okuyor ve bu konuda saatlerce düşünebiliyordu. Ancak onun için bir şey eksikti. Gerçek kanıt. Yıllar içinde teknolojiye olan ilgisi bu merakı bir araç haline getirdi. Ailesi ona bir bilgisayar aldığında Gary diğer çocuklar gibi oyun oynamakla ilgilenmedi. Onun için bu makine bilginin kapısını açan bir anahtardı. İnternetin ilk dönemlerinde sohbet odalarında vakit geçiriyor, dünyanın dört bir yanından insanlarla konuşuyordu. İşte o sohbet odalarından birinde Gary hayatını değiştirecek bir grup insanla tanıştı. Hackerlarla. Bu insanlar sistemlerin nasıl çalıştığını çözmek ve dijital dünyanın sınırlarını zorlamak konusunda ustalardı. Gary onlardan çok şey öğrendi ve bu bilgi onun en büyük macerasının başlangıcına dönüştü. iki bin bir yılına gelindiğinde Gary McKinnon artık bir hacker olarak yeterince yetenekliydi. Ama onun amacı parayla ya da güçle ilgili değildi. O, Amerikan hükümetinin ve NASA'nın dünya dışı yaşamı sakladığına inanıyordu. Onun için tek bir yol vardı. Bu sistemlere sızmak ve gerçeği kendi gözleriyle görmek. Gary, basit bir laptop ve yavaş bir internet bağlantısıyla Amerikan ordusunun ve NASA'nın sistemlerine sızmaya başladı. İnanılmaz gibi görünse de kullandığı yöntemler oldukça basitti. Amerikan hükümetinin sistemlerinde birçok şifre varsayılan ayarlarda bırakılmıştı. Gary bu zayıflıkları kullanarak doksan yedi farklı bilgisayara giriş yaptı. Peki içeride ne buldu? Gary'nin iddiaları oldukça çarpıcı. NASA'nın sistemlerinde tanınmayan uzay varlıkları adında bir dosya bulduğunu ve bu dosyada dünya dışı araçların fotoğraflarının yer aldığını söyledi. Ona göre bu fotoğraflardan biri özellikle dikkat çekiciydi. Atmosferin dışında süzülen devasa bir gemi. Ancak bu görüntüyü sistemden çıkaramadığını ve sadece gördüğünü iddia etti.
Bunun yanı sıra Amerikan ordusunun bir uzay filosuna sahip olduğunu öne sürdü. McKinnon, sistemde U S S takısı taşıyan uzay gemilerinin listesine ve bu gemilerde çalışan mürettebatın isimlerine ulaştığını iddia etti. Ona göre Amerikan hükümeti yalnızca dünya dışı yaşamı saklamıyor, aynı zamanda uzayda aktif operasyonlar yürütüyordu. Ama Gary için işler çok daha tehlikeli hale gelmeye başladı. Amerikan hükümeti onun peşine düşmüştü. on bir Eylül saldırılarının hemen ardından gerçekleşen bu olay, ulusal güvenlik açısından büyük bir tehdit olarak görüldü. Yetkililer, Gary McKinnon'ın eylemlerinin sistemlere toplamda yedi yüz bin dolarlık zarar verdiğini iddia etti. Ancak Gary bu zararın kasıtlı olmadığını ve amacının yalnızca bilgiye ulaşmak olduğunu söyledi. Onun gözünde bu bir suç değil, bir hakikati ortaya çıkarma çabasıydı. McKinnon, hack sırasında sistemlere bu güvenlik seviyenizle gurur duyuyor musunuz? Utanmalısınız gibi mesajlar bırakıyordu. Bu mesajlar Amerikan hükümetinde büyük bir paniğe yol açtı. F B I ve N S A bu durumu çözmek için yoğun bir operasyon başlattı. McKinnon İngiltere'de saklanıyordu ama F B I onun peşini bırakmıyordu. A B D onun İngiltere'den iadesini talep etti ve altmış yıl hapis cezası talep etti. Ancak bu noktada McKinnon'ın Asperger sendromu olduğu ve psikolojik sağlığının bu tür bir cezayı kaldıramayacağı savunuldu. Bu hukuki savaş tam on yıl sürdü ve sonunda İngiltere onun iadesini reddetti. Peki Gary McKinnon gerçekten uzaylıların sırlarını mı bulmuştu? Yoksa bu sadece bir hacker'ın hayal gücü müydü? Onun iddialarını destekleyecek fiziksel kanıtlar hiçbir zaman sunulamadı. Ancak onun hikayesi dünya çapında büyük bir tartışma yarattı. NASA ve Pentagon bu iddiaları reddetti. Ancak birçok kişi McKinnon'ın haklı olabileceğini düşünüyor. Bugün Gary McKinnon sessiz bir hayat sürüyor. Teknoloji dünyasında hala bir efsane olarak anılan bu adam, hackerlık tarihinin en büyük isimlerinden biri olarak kabul ediliyor. Onun hikayesi, insanoğlunun bilinmeyene olan merakının ve cesaretinin en güçlü sembollerinden biri. Ama hala akıllarda tek bir soru var. Gary McKinnon gerçekten dünya dışı yaşamın sırlarına mı ulaştı? Belki de bu sorunun cevabını asla öğrenemeyeceğiz. Ancak bir şey kesin. Onun hikayesi, insanlığın sonsuz merakının ve cesaretinin bir yansıması olarak hafızalarda kalacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Gary McKinnon bir kahraman mıydı yoksa ulusal güvenlik tehdidi mi? Gerçekleri mi ortaya çıkarmaya çalışıyordu? Yoksa kendi hayal gücünün peşinden mi gidiyordu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Daha fazla hikaye için kanalımıza abone olun ve bu videoyu beğenin.
Belki bir gün Gary'nin aradığı o gerçekleri hep birlikte görebiliriz. Ama o güne kadar bu hikaye her zaman merak uyandırmaya devam edecek.